Microsoft'un açık bulut platformunu e, anlatmaya çalışacağız. Microsoft bir değişimden geçiyor biliyorsunuz. Artık Microsoft eventlerinde e, Android, a, iPhone'lar, iPad'ler, Linux, Satya C E O'muz e, dünya çapındaki organizasyonlarda I love Linux diyebiliyor. Biraz bu ne demek, ne yapıyoruz bu konuda? E, bununla ilgili konuşmak istiyorum ben. Sunuma şeye geçebilir miyiz, videoya? Bir video göstereceğim size. Bu video iki sene önce e, kaydedildi. İki sene önce neler söylüyorduk ve bu iki, geçen iki sene içinde neler değişti, neler oldu? Onları anlatacağım. Basabilir miyiz? Sesini açalım biraz.
With more people using more types of devices, it's more important than ever that data is portable and technology interoperable. That's why we work with more than one hundred fifty standards bodies and four hundred plus working groups around the world to make sure our technologies work well with everybody else's. It's all about providing choice for customers and developers. Like in Windows eight, we not only support traditional coding languages, but we will also support web-based languages. So now a web developer is also a Windows developer. And this commitment to choice also extends to the cloud with Windows Azure. Developers can choose from almost any language and from multiple flavors of Windows and Linux server virtualization. Windows Azure is open and flexible, making it an unparalleled platform for app creation. But it's not just apps getting created in the cloud. The cloud is also creating employment opportunities. By twenty fifteen, the number of people working in the cloud will more than double. It's exciting to play a part in such amazing growth. It's also exciting to see how our efforts to reach out to the open source communities around the world is changing the way we work together. In a single year, the number of open source apps on Windows grew an astounding four hundred percent. It's a fundamental truth. The more we work together, the more opportunity that opens for everyone.
Geçebiliriz prezentasyona. Bu video iki sene önce çekilmişti. İki, iki sene önce Microsoft'un e, Open bir bulut platformu olması, olmak için e, başlattığı çabanın bir örneğiydi. Ama iki, iki sene önce şu andaki durduğumuz noktada değildik. Gerçekten çok şey değişti iki senede. Neler değişti? Çalışıyor mu bu? Gitmiyor. İkisine de basıyorum ama. Bir, gidelim bir tane daha. Pardon arkadaşlar. Yok, çalışmıyor ya.
Kusura bakmayın. Elle bassak tamam, sorun değil. Bunda basmak zorunda değilim. Elle bassak yeter. İki senede neler değişti? on dokuz tane data center kuruldu Microsoft'un. Bu on dokuz data center e, tüm dünyada e, bulut servisleri hizmeti veriyor ve milyonlarca kişinin kullandığı servisler bu data center'lardan veriliyor. Daha başka ne değişti? Microsoft artık Microsoft'un bulut platformu herhangi bir dili kullanarak, programlama dili kullanarak, e, nokta net olabilir, Java olabilir, P H P olabilir, Python, Ruby olabilir. İsterseniz Windows V M'ler üzerinde koşan bir servis yaratabilirsiniz. İsterseniz Linux V M'ler üzerinde koşan bir servis yaratabilirsiniz. Ve bütün bunları destekleyen bir bulut platformu haline geldi Azure. Başka neler değişti? Eskiden Microsoft'un bu konudaki liderliği tartışılırken artık Gartner bile dört ana dalda bulutla ilgili Microsoft'un Azure platformunu liderlik kategorisine soktu. Başka değişen en önemli unsurlardan bir tanesi, Microsoft bulut platformları konusunda dünya çapındaki şirketlerle partnerlik anlaşması imzalandı. Bugün artık siz Azure üzerinde Web, I B M'in WebSphere D B iki workloadlarını, Oracle'ın database'lerini, S A P'nin workloadlarını tutabiliyorsunuz, host edebiliyorsunuz. Sadece Microsoft'un geliştirdiği teknolojiler olmasına gerek yok artık. Azure'dan, Azure'dan bahsederken üç yüz altmış beşi de unutmamak gerekiyor. üç yüz altmış beş tarafında artık Salesforce, Dropbox gibi şirketler bizim en önemli bulut servislerimizden biri olan Office üç yüz altmış beş desteği vermekteler. Bir Salesforce C R M uygulaması kullanıyorsanız buluttan üç yüz altmış beşi entegre ede-, entegre edebiliyorsunuz. Aynı şekilde Dropbox kullanıyorsanız eğer üç yüz altmış beşi, Office üç yüz altmış beşi kullanarak datanızın storage'ını Dropbox'ta tutabiliyorsunuz. Linux desteği geldi. Bugün artık Ubuntu, e, Canonical, CentOS, birçok Linux distribution'ını Azure'da support edebiliyoruz. Sadece Windows V M'ler yaratmak zorunda değilsiniz. Eğer sizin workload'unuz, yaptığınız proje Linux V M'ler gerekiyorsa Linux V M'leri koşturabiliyorsunuz. Hadoop desteği geldi. Hadoop biliyorsunuz şu an open source dünyasında kullanılan çok önemli bir büyük veri orchestration, e, Management sistemi diyelim buna. E, Hortonworks tarafından özellikle develop edilen, sonra Microsoft'un da adapte edip bir versiyonunu H D Insight diye bir ürünü çıkartan, çıkarttığımız e, bir teknoloji. Hadoop, H D Insight, bu teknolojiler artık open source teknolojileriyle birlikte Azure üzerinde elinizin altında. Docker Containers, Docker containerları kim biliyor? Hiç e, kullanan var mı Docker Containers? Bu open source dünyasında yine kullanılan, birkaç senedir kullanılan e, bir virtualization tekniği. V M'leri, işletim sistemlerini virtualize ediyoruz, işte V M'ler yaratıyoruz. E, containerlar bunların etrafına e, konulmuş bir başka layer diye düşünebilirsiniz. Siz bir servis geliştiriyorsunuz. O servis e, bir atıyorum bir web uygulaması, frontend'i var, backend'i var, bir database'i var, üç dört tane V M'iniz var. Bunları bir container'ın içerisine koyup save edip bir yerden bir yere taşıyabiliyorsunuz. Bu teknolojiler yine open source dünyasında kullanılan bu teknolojiler Azure platformunda desteklen, desteklenmeye başladı. Ve en son biliyorsunuz announcement'ı, nokta net Core Framework'ü open source olarak e, release etme kararı da aldık. Yani artık Microsoft'un Azure Bulut Platformu sadece Microsoft tabanlı işletim sistemi tabanlı ya da Microsoft teknolojileri kullanılarak geliştirilen servisleri, uygulamaları değil, open source veya başka teknolojiler kullanılarak geliştirilen servisleri de host edebileceğiniz, hayata geçirebileceğiniz bir platform haline geldi. Artık e, Satya'nın önderliğinde hakikaten çok büyük bir değişiklikten geçiyor şirket. Şu anda tüm dünyadaki Azure Data Center'larında host edilen workload'ların servislere baktığınızda bunların yüzde yirmi biri Linux V M'ler üzerinde host ediliyor. Bundan üç sene önce bu oran yüzde dörttü. Çok yakın bir zamanda Azure ortamında host edilen e, servislerin ve V M'lerin büyük bir ihtimalle yüzde ellisi Linux, geri kalan yüzde ellisi Windows tabanlı olacak. Bu çok büyük bir değişiklik. Bu değişiklik bulut tarafında yaşanırken device tarafında da aynen devam ediyor. Artık Microsoft'un eventlerinde, ya organizasyonlarında iPad'ler görüyorsunuz dediğim gibi. Android cihazlar görüyorsunuz. Çünkü uygulama teknolojisi artık Microsoft'un uygulama teknolojileri o kadar gelişti ki bir iPhone, bir iOS ya da Android uygulaması geliştirebilir. Bunu release edebilir hale geldiniz. Tabii mobile uygulamalar çok enteresan. Mobile uygulamalar denildiğinde sadece bir uygulamadan bahsetmiyoruz. O telefonunuza yüklediğiniz bir uygulamadan bahsetmiyoruz. Bugün elinizdeki bütün telefon uygulamaları, tablet uygulamaları Aslında yüzde doksanı o uygulamayı uygulama yapan arka plandaki servisler. O servisler de cloud'da tutuluyor. Bugün elinizdeki telefonlarda mutlaka bir hava durumu uygulaması vardır. Bir haber uygulaması vardır. Bir belki gazete uygulaması, belki bir stok uygulaması vardır. Bunlar size sürekli bilgi veriyor, bilgi gösteriyor. Bu bilgiler yine bulut platformlarından geliyor. Dolayısıyla evet, o platformlara uygun Android, iOS, iPad için, Windows için uygulamalar geliştiriyorsunuz. Geliştiriyorlar geliştiriciler. Ama bunun arka plandaki servisleri için de biz Microsoft Azure platformunun gerçekten doğru bir platform olduğunu düşünüyoruz. Çünkü sizi belli bir teknolojiye limitlemiyor. İstediğiniz dili seçebiliyorsunuz. İstediğiniz cihazlar üzerinde uygulama geliştirebiliyorsunuz. İstediğiniz veri tabanını seçebiliyorsunuz. Mutlaka S Q L, evet biz insanların Windows Server V M'ler kullanmasını tabii ki, e, e, isteriz. Windows platformunda cihazlar kullanmasını isteriz. Database olarak S Q L kullanmasını isteriz. Ama artık yazılım geliştiriciler bunları seçmek durumunda değil. Çok kolaylıkla arka planda Linux V M'ler üzerinde çalışan, database'i MySQL olan, client tarafında Android veya iPad üzerinde çalışan uygulamalar artık Microsoft platformlarıyla geliştirebiliyorsunuz. Bu inanılmaz bir değişiklik. Bundan üç gün önce ofisimizde bir event yaptık. Bu eventte yaklaşık yüz otuz tane, e, fiziksel olarak yüz otuz kişi geldi. Yazılım geliştirici yüz otuz. dokuz yüze yakın kişi de internetten izledi. Ve o eventte tek konuştuğumuz konular Android, iPad, Linux, bu uygulamalar nasıl geliştirilir, arka plandaki servisleri Azure üzerinde nasıl host edilir. Yani Microsoft için çok enteresan, hepimiz için aslında enteresan ve heyecanlı bir dönemden geçiyoruz. Dediğim gibi Windows Server, Linux fark etmiyor. Şu anda istiyorsanız, eğer siz yatırımınızı Linux tarafına yaptıysanız, ya da yazılım geliştirme teknolojilerinizi P H P veya Java üzerine kurduysanız, sizin onları mutlaka nokta net, Windows çevirme zorunluluğunuz yok artık. Cihazlar da aynı öyle. Eğer siz gerçekten market share'e baktığınızda veya herhangi bir sebepten Android veya iPad üzerinde uygulama geliştireceksiniz, yazdığınız uygulamaların onların üzerinde çalışmasını istiyorsanız mutlaka Windows platformunu Windows uygulaması haline getirmek zorunda değilsiniz.
Birçok ilginç open source community'de çok yaygın şekilde kullanılan, sizin bir takım şeyleri, V M'lerinizi, servislerinizi yönetmenizi sağlayan Puppet, Chef, bunlar çok bilinen tool'lar. İşte V M'leri yönetiminizi sağlıyor, orchestration'ı sağlıyor, onların yaratılmasını sağlıyor. Bunlar da artık Microsoft'un Azure platformunda desteklenmeye başlandı. Docker'ı zaten konuştuk. Bir de büyük veri. Büyük veri konusu çok enteresan. Büyük veri, ben bunu yaşadığım için, mühendislik gruplarında çalıştığım için Microsoft'un Amerika'da biliyorum çünkü data size inanılmaz büyüdü. Uğraştığımız data size'ları bundan işte on sene önce gigabyte'larla uğraşıyorduk. Gigabyte'larla uğraştığınız zaman sizin yüzlerce gigabyte bir datayı analize etmeniz, data warehouse teknolojileriyle çok mümkün. Pahalı makineler alıp bu analizleri o C P U'lara gönderiyorsunuz. O C P U'lar o analizleri yapıp size geri bildirimde bulunuyor ve siz o datanın içerisindeki saklı bilgileri, insight'ları bulabiliyorsunuz. Ama artık günümüzde terabaytları da geçtik, petabaytlar seviyesinde veri üreten şirketler var. Ve bu veri çok önemli ve bu verinin içerisinde önemli bilgiler bulunmayı bekliyor şirketler için. Örnekler vereyim. Mesela Netflix, Amerika'daki en büyük video streaming, Digiturk'e benzeyen bir şirket, çok daha büyük. İnternet üzerinden movie, sinemalar veya programlar stream eden bir şirket. Kullanıcılarının izleme behavior'larını monitör ediyorlar ki oradan gelen datayla, ki büyük veri o, çok inanılmaz bir veri geliyor oradan. O kullanıcıya içinde doğru aktör veya aktrist, doğru hikaye ve doğru zaman olan bu kombinasyonda doğru programları önerebilsinler. Petabaytlarca datadan bahsediyoruz analiz edilen. Dolayısıyla petabaytlarca data analiz ettiğiniz zaman bunu artık böyle çok pahalı sistemlere e, koyup onların C P U'larını kullanarak analiz etme yeteneğiniz artık kaçıyor. Buyurun.
B iki B işlemleri acaba bu platformlarda yer alıyor mu?
Efendim?
B iki B işlemleri.
Tabii B iki B'de, B iki B'de sonuçta bir e, commerce şekli. Yani sonuçta siz supplier'ları customer'larla buluşturduğunuz ya da supplier'ları supplier'larla buluşturduğunuz e, internet servisleri. Bunun mesela Alibaba buna çok büyük bir örnek. Alibaba dünyanın en büyük B iki B e, e, servislerinden bir tanesi. Milyonlarca e, supplier'ı var. Birbirleriyle e, ticaret yapan Alibaba sitesinin üzerinden. Ürettikleri data da inanılmaz. Kim ne alıyor, ne zaman alıyor, nasıl alıyor. Bu evet çok güzel bir örnek büyük veri projelerine. Şimdi petabaytlarca data üretilebilir, üreten Alibaba eminim ki her hafta petabaytlarca data üretiyordur.
Şimdi bu kadar data olduğu zaman bunları analiz etmek için distribute etmeniz lazım. Eğer siz bunları kendi içinizde, kendi şirketinizde yapmak istiyorsanız çok büyük para harcamanız lazım bu sistemleri almak için, kurmak için. Artık günümüzde o da değişti. Bu datayı tamamıyla cloud'da tutup, bulutta, distribute edip analizleri paralel olarak çalıştırabilirsiniz. Ve bu paralel çalışan analizleri hızlı bir şekilde saniyeler mertebede, mertebesinde petabaytlarca datayı analiz etme yeteneğine sahip olabilirsiniz. Bunları sağlayan bulut teknolojileri datayı tutmak için, distribute etmek için, farklı geografilerde distribute etmek için belki, farklı kıtalarda. Bu analizleri yöneten Hadoop gibi, H D Insight gibi, hatta bu analizleri bir sonraki seviyeye alıp biz machine to machine, machine learning diyoruz. Şu anda artık ismini de değiştirdik, predictive analysis dedik. Modeller çıkararak datayı, elinizdeki datayı o modellerle kıyaslayıp bir takım kararlar vermenizi sağlayan servisler de artık bulut platformlarınızda elinizde şu anda. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bu analizleri yaptıktan sonra bu datayı visualize etmek için elinizde Power B I, Power View, Power Map gibi artık teknolojiler de bulut teknolojilerinde mevcut. Excel'in içerisine bile datanın belli bir kısmını, analizden sonraki ufak bir kısmını alıp orada çok ilginç e, görsel analizler sunabiliyorsunuz. Ve bunların hepsini yaparken hiçbir altyapı yatırımı yapmıyorsunuz. Bulutu kullanıyorsunuz ve Microsoft çözümleri veya open source çözümleri arasında seçim yapma şansınız da var. Son olarak e, şunu söylemek istiyorum. Eğer içinizde e, veya çevrenizde Linux veya açık kaynaklı tabanlı servisler veya uygulamalarla uğraşan kişiler varsa Microsoft Platform, Azure platformuna bekliyoruz. Görecekler ki e, istedikleri teknolojileri istedikleri şekilde seçip servislerini veya uygulamalarını hızlı bir şekilde geliştirebilecekler. Slide'ın sonuna bir iki tane de şey ekledim. Eğer Microsoft e, background'ınız yoksa veya Linux tarafından geliyorsanız, open source tarafından geliyorsanız, Azure'u nasıl kullanırım konusunda kafanızda soru işaretleri varsa üç dört tane de basit eğitim koydum. Bunların üzerinden geçip bir Linux V M'i nasıl yaratabilirsiniz, bir container nasıl yaratırsınız, ufak bir Big Data projesi nasıl yaparsınız, bunları buradan bulabilirsiniz. Son olarak Satya'nın söylediğini biraz daha genişleterek söylüyorum. Microsoft gerçekten Linux'ü de, Android'i de, iPad'i de seviyor. Teşekkürler. Sorunuz var mı? <laughs> İlginç bir dünya değil mi?